Sıfırlık eşitlik. Mustafa bıraktı. Samet Karakoç. Çekti Samet. Şimdi yeniden Mustafa'yla. Mustafa yaptı ortayı. Bir kafa, top ağlarda. Bünyamin, Bünyamin, Bünyamin. Batman'da Bünyamin, Fethiye'de Bünyamin. Batman Petrolspor Fethiye'de bir sıfır öne geçiyor. Bünyamin geçen hafta atmıştı. Bu kez Fethiye'de çıktı sahneye. Asist Mustafa Çeçenoğlu. Gol Bünyamin sevgili spor severler. bir sıfır önde Batman Petrolspor deplasmanda. Golün sevincini taraftarıyla paylaşıyor Batman Petrolsporlu oyuncular. Samet kullandı taç atışını. Mustafa Hüseyin Seyhan. Mustafa şimdi bıraktı. Uzaklardan şut, top ağlarda. Skor iki sıfır. Fethiye'de petrol buluyoruz. Fethiye'de petrol buluyoruz. İshak golü attı, taklayı attı, koştu taraftarlara. Skor iki sıfır. Fethiyespor sıfır, Batman Petrolspor iki. Mustafa Hüseyin Seyhan bıraktı. İshak Çakmak uzaklardan gördü çerçeveyi. Savunmaya da çarptı. Kaleci Kontupiye'de kaldı. Fethiye'de farkı ikiye çıkardı Batman Petrolspor. İshak Çakmak'ın golü. Tekrar tekrar ekranlarda gol.